Music licensing reimagined.
Bitcoin grafiğinde oluşturduğumuz yarı yarıya stop bölgemiz olan 41.535 bölgesinin altına düşüşle beraber kesin stop noktası olan 37.350 bölgesi test edilmiş ve altına ihlallerle beraber de o bölgenin geçtikten sonraki destek bölgesi ve kanal bölgesi içerisindeki hareketleri sürdürmeye çalışan bir şablon durumu meydana gelmiş gördüğünüz gibi. Bu bölgedeki tutunmayı sağlayabildiği sürece, yani 37.350 altında hiç kapanış olmamış, 37.350 altında kapanış olmadığı sürece kesin stop bölgesinin altında devam eden bir süreç olma ihtimali oluşmayabilir. Fakat bu bölge test edilip alta geçişler olduğu için ve yakın hareketlerde de tekrar aşağıya dönüşlerde sert bir şekilde düşüşle beraber burada görmüş olduğunuz gibi söylediğimiz çift dip bölgesi çalıştığı için, şu bölgeye yakın bölgedeki çift dip bölgesi çalıştığı için artık bu durum gerçekleştikten sonra yukarı hareketlerin devamını oluşturarak 41.535 üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Şayet bunu gerçekleştiremediği sürece yukarı yükselişleri devam ettiremeden aşağıya düşüşler artık çift dip şablonunda gerçekleştiği için düşüş bölgesini devam ettirerek daha sert bir düşüşle kanal bölgesi olan çizgimizin orta bölgesine doğru gelen bölümde daha aşağı bölümdeki dip durumları oluşturabilir. O yüzden artık bu bölgeden verdiği tepkilerin güçlü bir hareketle yukarı en azından 47.225 hedefimiz olan bölgeye kadar olan bir yükseliş yapması gereken şablon durumunu oluşturması gerekiyor. Buradan geri dönüşlerdeki sert düşüşler dip bölgeyi tutmayacağı için daha aşağıdaki 30.000 bölgesine ve daha aşağıdaki 25.000 bölgesine kadar olan süreçlerin gerçekleşme ihtimaline doğru giden bir şablon durumu meydana getirebilir. O yüzden bu bölgedeki kesin stop noktası artık 37.350 bölgesini önemsememiz gerekiyor. Ve buradaki dip bölgesi olan 33.500 bölgesini de o bölgedeki dip bölgesinden sonraki kesin stop noktasının devamında oluşabilecek stop noktası olarak mutlaka kullanmamız gereken bir bölge olarak devam eden bir süreçte takipte olsun. Bu bölgenin altına düşüşler hacimli bir mumla beraber sert bir düşüşle gerçekleşeceği için stop yapma ihtimali oluşmazsa derin düzeltmeye yakalanma ihtimallerini göze almak gerekir.
Yukarı hareketlerin devamını oluşturabilmesi için de 41.535 üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor veya bu bölgeyi yukarı hacimli bir şekilde geçerek o bölgenin üstünde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi gereken bir şablon durumu meydana getirmesi gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece 41.535 veya bu dip bölgeden 33.500 bölgesi arasındaki yatay süreci devam ettirip güç kazanma hareketlerini bu bölgede sürdürebilir.
Music licensing reimagined.
Ethereum grafiğimizde de belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 2840 bölgesi ve kesin stop bölgesi olan 2635 bölgelerinin altlarına düşüşler gerçekleşmiş ve gördüğünüz gibi düzeltme kanal bölgesinin orta çizgisini test etme ihtimali o bölgeden tepki vererek tekrar yarı yarıya stop bölgesi ve kesin stop bölgelerinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapmaya çalışan bir Ethereum izliyoruz. Fakat bunu sağlayamadığı sürece tekrar geri dönüşlerde bu bölgenin de altına geçiş yaparak bu bölgede artık çift tip çalışmış olduğu için en son destek noktası olarak takip edebileceğimiz 2175 bölgesini önemli surette takip edelim. O bölgelerin altına düşüşlerde daha aşağılarda kanal bölgesinin devamında 1500 bölgesine kadar olan bir süreç olma ihtimali oluşuyor. Yukarıdaki direnç bölgesini kıramadığı sürece, yani buradaki 3085 bölgesinin üzerine çıkış yapıp kapanışları sağlayamadığı sürece her an geri dönüşlerle daha aşağıya düzeltme ihtimallerinin devam etme süreci halen daha sürüyor. 3085 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse yukarıdaki 3585 kısa dip bölgemize doğru yükselişlerini devam ettirebilir.
Music licensing reimagined.
Ripple grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 0.71 bölgesiydi. O bölgenin altında da kesin stop bölgesi olarak 0.61 bölgesini belirlemiştik. Gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgesinin altına düşüşte tam 0.61 bölgesine değen bir tepkisel hareketle beraber düzeltme durumunu yaparak üst bölgede 0.71 üzerinde tutunmaya çalışan bir Ripple grafiği oluşturulmuş durumda. Artık bu bölgedeki dip çalışmasında şayet yaptıysa devamlı surette 0.71 üzerinde kalarak daha yukarıdaki birli bölgeye kadar giden bir süreç yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece öncelikli olarak tabii ki şu bölgedeki direnç çalışıyor. Yani 0.79 direnci 0.79 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları yapması gerekiyor. Bu kapanışları yapamadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşturmadan tekrar bu bölgeden aşağıya dönüşün tehlikeli boyutlar oluşturarak bu bölgedeki yapmış olduğu dip çalışmasının da aşağısına geçerek 0.50 veya 0.40 bölgesine kadar olan bir düşüş gelme ihtimalini oluşturacağından dolayı buradaki stop noktalarımızı önemseyerek takip edelim.
Music licensing reimagined.
SXP grafiğinde belirlediğimiz 1.27 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve 1.10 bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip ediyorduk. Fakat bu haftaki coinlerdeki düşüşle beraber SXP grafiğinde de oluşan düzeltme durumu meydana gelerek 1.10 bölgesinin altına bir sarkma meydana gelmiş fakat yarı yarıya stop bölgesi olan 1.27 üzerinde tutunma hareketlerini sürdürmeye çalışıyor. Bunu devam ettirdiği sürece de en önemli direnç bölgesi kısada 1.35 bölgesi gözüküyor. 1.35 bölgesinin üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayabilirse yukarı tepkisi hareketleri devam ederek üst bölgedeki 1.81 bölgesine kadar olan yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir. Fakat 1.35 üzerinde kapanışları yapamadığı sürece geri çekilmelerde tekrar 1.10 bölgesindeki kesin stop bölgesine ve daha aşağıdaki orta kanal bölgesi düzeltme durumu olan 85 bölgesine ve daha aşağıdaki 0.50 bölgesine kadar olan bir düzeltme durumu da meydana gelebilir. O yüzden buradaki 1.10 bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim.
Music licensing reimagined.
ZİL grafiğinde gördüğünüz gibi belirlediğimiz 44 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, 37 bölgesi de kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Coinlerdeki düşüşle beraber o bölgelere düşüş gelmiş. Her ne kadar 0.37 bölgesinin altına sarkmalar meydana gelse de o bölgede tutunmaya çalışan bir şablon durumu oluşturulmaya çalışılıyor. Fakat 0.44 üzerine çıkışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme ihtimali oluşturmaz ve bu bölgedeki en önemli direnç noktası olan 0.50'yi geçmesi gereken bir şablon durum var. 0.50 geçilmediği sürece geri dönüşler tekrar aşağıdaki durumlara doğru devam edeceğinden dolayı, çünkü buradaki çift dip durumu da gerçekleşti ve o bölgenin de altında olacağından dolayı daha aşağılardaki sürecin olma ihtimali daha yüksek oluşur. 0.45 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse 0.65 bölgesine kadar yükselişleri de yapma ihtimalini oluşturabilir.
Music licensing reimagined.
Dogecoin'de de belirlediğimiz 0.13 bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, 0.12'de kesin stop bölgesi olarak belirlemiştik. Ve bir düzeltme kanal bölgemizin orta bölgesi, gördüğünüz gibi tam o bölgede kanalı test ederek tekrar tepkisel bölgesini tepkisini vererek 0.12 bölgesinin üzerinde tutunmaya çalışan bir şablon durumu meydana gelmiş. Tabii şu an için 0.13 bölgesi de önemli direnç konumunu aldığı için o bölgenin üzerine geçiş yaparak daha yukarı gitme hareketlerini yapması için öncelikle 0.13 direncini Daha sonra 0.14 ve en önemli direnç bölgesi olan 0.15 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar yapması gerekiyor. Bu kapanışları yapamadığı sürece yukarıdaki 0.19 bölgesi hedefine doğru gitme ihtimalini oluşturmadan geri çekilmelerde bu bölgede çift dip ihtimalini bitirdiği için daha aşağıdaki bölgelere doğru giden bir süreç olma ihtimali oluşacağından dolayı 0.12 bölgesini kesin stop noktası olarak belirleyip o bölgenin altına düşüşlerde stop yapmakta fayda görüyorum.
Music licensing reimagined.
Mana'da gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumundaki 2.35 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi belirlemiştik ve 1.70 bölgesi çift dip ve kesin stop noktası olarak takip ediyorduk. Gördüğünüz gibi 2.35 bölgesine bir düzeltme durumu meydana gelmiş fakat altında kapanışlar olmadan şu bölgedeki şablon durumunu doldurmaya çalışan bir grafik oluşumu meydana gelmiş. Yukarı tepkisel hareketler yaparak da bu bölgedeki dirence yaklaşıp o bölgeyi test etmiş gözüküyor. 3.15 bölgesi. 3.15 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse yakın hedef bölgesi olan 3.75 bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. 3.75 üzerinde kalıcı kapanışları da sağlayabilirse veya 3.75 bölgesine hacimli bir şekilde geçiş sağlarsa daha yukarıdaki hedeflere gitme durumunu oluşturabilir. Fakat buradaki 3.15 bölgesini geçemeden geri dönüşlerde tehlikeli durumlar oluşabileceğinden dolayı 2.35 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi ve 1.70 bölgesinde kesin stop noktası olarak takip etmemizde fayda var. Çünkü düzeltme kanal bölgesinin en alt bölgesi birlik fiyatlara kadar devam eden bir süreç durumunun oluşma ihtimalini gösteriyor.
Music licensing reimagined.